Merhabalar. Bu videomuzda ayva çöğürlerini internette görmüştüm yine bir programda. Hem elma aşılayacağım bir dalına hem de armut aşılayacağım. Bu dalına elma, bu dalına armut. Yani bir ağaçta 3 çeşit meyvemiz olacak. Bunun sakıncası var mı diye soranlara da şu cevabı veriyorum. Yumuşak çekirdekli olduğu için elma, armut, ayva açma dönemlerde birbirine yakın olduğu için bunlar birbirine aşılanabiliyor. Bunların aşılanmasında herhangi bir sakınca yoktur. Çöğürümüzü aşı yapacağımız bölgeden kesiyoruz. Söylediğim gibi bir ağaçta 3 tane meyve göreceğiz. Bunları da ileriki programlarında ben zaten size yayınlayacağım.
Ya hiç girme. Tamam ona bağlı ya.
Bu ne demiştik? Makasın ve testerenin yaktığı bölgeleri alıyoruz. Çünkü bunlar kalyus oluşumunda engel teşkil eder. Bunlara yarım aşısı yapacağım. İkisine de hem elmayı hem armudu ikişer tane dal koyarak ya da bir dal koyarak hangisi uygun olursa onu yapacağız. Evet. Bu şekilde yarıyorum. Evet. Yarma işlemimiz tamam. Bu armut kalemimiz. Aşı yapmak için kullanacağız. Ben bunu bu şekilde hazırlıyorum. Kaç gözlü? 1, 2, 3 gözden itibaren kesiyorduk. Şimdi bütün yarım aşılarında tutmasındaki en önemli faktör bu yeşil kabuk alanıyla anacın kabuk alanının birbirine teması. Bu önemlidir. Bu olması gerekiyor. Aksi takdirde yaptığımız aşıların hiçbiri tutmaz. Kalemin şeyi biraz fazla olmuş. Alalım. Şu şekilde. Bölgeye bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi bir kalemimiz oturdu. Alanı görüyorsunuz. Diğer kalemimizi de hazırladık. Onun da tüm yarım aşılarda olduğu gibi yine kurallarına uyarak kabuğunun temasını görmemiz lazım. Evet. Şu an olduğu gibi bu tarafa kabuğu yapıştı. Diğer kalemde oturduğuna göre ne yapıyorduk? Sarma işlemimize başlıyorduk. Bunda kullandığımız materyal, kullandığımız malzeme streç kullanıyorduk. Aşağıdaki yarıya kadar, bu gördüğünüz alana kadar, hasarlı bölgeye kadar bunu streçle sarıyoruz. Evet, şu üst alanda ne yapıyorduk? Aynı şekilde kapatarak suyla temasını engelliyorduk. Böyle yaptığımız zaman bu aşıların daha verimli olacağını düşünüyorum. Evet, streçlerden işimiz bitti, sarma işimiz. Diğer bir malzemeyle bağlamayı da yapacağız. Olabildiğince sıkıyoruz. Ve basamak basamak sarıyoruz. Aşımızı ilk önce bununla sardık. Daha sonra ipimizle bağladık. Görüldüğü gibi gayet sağlam ve sağlıklı bir aşı oldu. Streç folyo ile sardık. Bağlamasını da yaptık. Şekilde görüldüğü üzere gayet sağlam ve sağlıklı oldu. Son aşamamızda cam macunuyla kalemlerin uçlarını kapatıyorduk. Bundaki amaç kalemler suyu aldığı zaman gövdesine bu bölgeden su çıkışını engellemek. Ayva ağacına armut aşımız bitmiştir. Ayva ağacına elma aşılayacağız. Ne yapmıştık? Bir dalına armut aşılamıştık. Şimdi bir dalına da yine yarma yöntemiyle elmayı aşılayacağız.
Evet. Anacımızı yardık. Kalemimizi hazırlıyoruz. Evet, kalemimizi ayarladık. Şimdi anaca koyacağız. Neydi kuralımız yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi kabuk kabuğa geliyor. Diğer anacımızı da hazırlayıp yerine koyduktan sonra aşımız bitecek. Evet, diğer kalemimizi de hazırladık. Bunu da yerine oturttuktan sonra aşı yerini sağlam al kızım, yakın al. Şu alanı görüyorsunuz. Kabuk kabuğa temas halinde. Kalemleri yerleştirdik. İki taraftan da şöyle al kızım, burayı da al, burayı da al. Şu şekilde de bakın. Oturuştu. Şimdi streçle sarıyoruz. Streç filmimizi de sardık. Son aşama olarak aşı kalemlerinin başlarına aşı macunu yerine kullandığımız cam macunlarını da sürdük. Gördüğünüz gibi streçle sardık, kalemleri yerine oturttuk, bağladık ve macunlarını sürdük. Yani bir ayva ağacına hem elma, hem armut, hem de ayva verecek. Bu süreci de ileriki videolarımda paylaşacağım. Aşımızı tamamladık. Aşının son hali budur. Toprağa da koyduk. Söylediğim gibi kuş ve benzeri canlıların bunu oynatmaması için, daha sağlam olması için etrafını destekledik. Bu haliyle armut, elma, ayva hepsi üçü bir ağaçta olacak. İnşallah bunu da paylaşırız, görürüz. Görüşmek üzere.